Değerli arkadaşlar, Chapter dörtten devam ediyoruz. Bu metnimizi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bu bölümde ne diyor? Hemen tekrar bir nokta buldum. Kids see it as a punishment, Reynolds says. Demek o yukarıdaki, yani bir önceki videoda Reynolds denen bir profesör vardı. O ne diyor arkadaşlar? Yani Reynolds'ın dediğine göre yani çocuklar yani bu sınıfta kalmayı, bu sınıfta kalmayı see it as a punishment, yani bir ceza olarak görüyorlar. Yani bunu Reynolds söylüyor. Ne söylüyor? Kids see it as a punishment. Yani çocukların bu sınıfta kalmayı bir ceza olarak gördüğünü söylüyor Reynolds. Devam ediyor konuşmasına. Bakalım ne diyor arkadaşlar? It reduce, it reduces their academic motivation. Yani bu sınıfta kalma, bu sınıfta kalma arkadaşlar, yani öğrencilerin akademik motivasyonunu azaltıyor. Reduce azaltmak arkadaşlar, azaltıyor. And it doesn't increase their instructional advancement ve yani bu sınıfta kalma, bu sınıfta kalma hani öğrencilerin, öğrencilerin öğretimsel ilerlemesini, advancement ilerleme, yani ilerlemesini arttırmıyor arkadaşlar. Bakın increase artırmak, yani o, olumsuz arttırmıyor şeklinde çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, buradan devam ediyorum. Şöyle gelelim, bir nokta bulalım. Nokta burada. Hadi bakalım yine biz o uzun cümle. Hemen başlayalım. <clears throat> But supporters of retention say none of the research was done during a pandemic. Ha, burada duralım arkadaşlar. When many children attend online access, online class or didn't attend at all. Yani bazı bazı mesela bu e, sınıfta kalmayı destekleyen, yani sınıfta kalmayı destekleyen kişiler, yani destekçiler arkadaşlar, yani onların söylediğine göre özellikle yani çocukların, bakın many children attend online class, yani birçok çocuğun mesela bu online derslere katıldığı sırada ya da hiç katılmadığı dönemlerde olmuştur ki, yani hiç katılmadığı sırada, tümüyle katılmadığı sırada, yani bu pandemi döneminde, bu pandemi döneminde yani none of research, yani hiçbir araştırma yapılmadı. Yapılmadı. Tekrar üzerinden geçelim arkadaşlar. Yani bu sınıfta kalmayı destekleyen, yani destekçiler, sınıfta kalmayı destekleyen insanların söylediğine göre özellikle bu çocukların yani online derslere katıldığı o pandemi döneminde ya da hiç katılmadığı o pandemi döneminde yani bir bilimsel araştırma, none of the research, yani yapılmadı. Yapılmadı. Evet diye çeviriyorum arkadaşlar. Buradan geliyorum buraya. Yine bir ne yapıyorum? Evet, progress, burada noktayı buldum. In most places parents can ask for children to be held back. Ha, buradaymışız arkadaşlar. Nokta burada. In most places, yani birçok yerde, birçok yerde, yani Amerika'nın birçok yerinde parents can ask for children to be held back. Yani aileler çocuklarının bir önceki sınıfa yani geri gönderilmesini talepte bulunabilirler. Yani geri göndermesini isteyebilirler. Yani benim mesela çocuğum kalsın ya da benim çocuğum üçten devam etsin. Yani bu şekilde mesela talepte bulunabilirler diye çeviriyorum arkadaşlar. In most places, yani birçok yerde parents, ebeveynler, yani çocuklarının, bakın yani çocuklarının çocuklarının to be held back, yani bir önceki sınıfa kaydırılmasını isteyebilirler. Evet. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şöyle. Evet. But the final decision, fakat yani bu konuda alınacak olan yani final karar, yani en son karar is made by school leaders. Yani okul liderleri tarafından mesela alınır ki bu liderler içerisinde make decision based on factors like academic progress. Ha, burada ne demek istiyor? Yani bu bu cümle şu okul liderlerinin sıfatı, nasıl onu çevirelim? But the final decision, fakat en son alınacak karar arkadaşlar, en son alınacak karar yani bu okuldaki, yani bu öğrencinin akademik ilerlemesinde rol oynayan faktörleri inceleyerek karar veren karar veren okul liderleri tarafından alınır şeklinde çeviriyorum. Buradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle nokta vuralım. Hı. California and New Jersey also passed laws that made it easier for parents to demand their children repeat a grade. Yani Kaliforniya ve New Jersey eyaletleri de arkadaşlar aynı zamanda aynı zamanda yani çocukların aileleri tarafından, evet, nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Yani demand their children repeat a grade. Yani çocuklarının sınıf tekrarını isteyebilmelerini, yani talepte bulunabilmeleri için talepte bulunabilmeleri için arkadaşlar Kaliforniya ve New Jersey eyaletleri de mesela kanunlar geçirmiştir. Yani bunu kolaylaştıracak olan, bu talepleri kolaylaştıracak olan kanunlar geçirmiştir şeklinde çeviriyorum. Bir daha üzerinden gidelim arkadaşlar. Yani burada öznemiz Kalif iki, aslında iki cümle var. Yani biri California and New Jersey, bir de parents var. Yani bunu dikkatli çevirmek lazım. California ve New Jersey, yani bu eyaletler de arkadaşlar also passed the laws that made it easier for parents. Yani Kaliforniya ve New Jersey eyaletleri de ailelerin mesela hani karar alabilmeleri için, yani bu konuda karar alabilmeleri için e, onları yani karar, karar alabilmeleri için kanun çıkarmıştır. Mesela ne için? Demand for their children repeat a grade, yani çocuklarının tekrar sınıf tekrarına kalmalarını talep edebilmelerini kolaylaştıracak karar almışlardır arkadaşlar. Evet, buradayım. Yani, but that choice, fakat bu seçenek was only available last year. Fakat yani bu seçenek sadece geçen yıl için geçerliydi. Yani o süreçte kaldı. Yani bu yıl geçerli değil böyle bir süreç, böyle bir kanun geçerli değil şu anda diye çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, buradayım. Şöyle bakalım.
Evet. In Pennsylvania's Fox Chapel Area School District, Chapel Area School District, two students were retained at the request of educators. Yani Pennsylvania'da arkadaşlar bu Fox Chapel Area School District, yani Fox Chapel okul bölgesinde, okul bölgesinde two students, yani iki öğrenci arkadaşlar, were retained at the request of educators, yani öğretmenlerinin ricası üzerine sınıfta bırakılmışlardır arkadaşlar. Evet. Şöyle gelelim. Eight other families, yani diğer sekiz aile, eight other families, diğer sekiz aile decided their students will repeat a grade. Yani diğer sekiz aile yani çocuklarının sınıf tekrarına kalmalarını kendileri istemiştir. Decided their students, yani karar vermişler çocuklarının sınıf tekrarına kalmalarına. Another six, başka bir altı aile ise discussed the new legislation with the school, yani okulla bu yeni kanun, yani bu yeni yasayı tartışarak tartışmış, but but decided against holding their students back. Yani çocuklarının yani böyle sınıf tekrarına e, bırakılmasına karşı gelmiş arkadaşlar. Yani karşı yönde karar vermiş. Bakın, with the school but decided, yani karar vermiş, against holding their students back. Yani çocukların sınıf tekrarına bırakılmasını kararına karşı çıkmıştır arkadaşlar diye çeviriyorum. Evet, chapter altıya geçtik. Chapter altıyı da başka bir bölümde bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Tekrar herkese esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.